Emekli Çocuklara hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Bugün size bir duyuru yapacağım. Duyuru 3 tane olacak. Bir tane duyurumuz, yeni bir tane kanal açtık biz. Oyun kanalı. İsmini daha düşünemiyorum. İsmini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz ismini olsun diye. Komik bir şey de düşünebilirsiniz. İkinci duyurumuz, ben çok fazla video atamayacağım. O yüzden ben sizle ayrı olduğum için çok üzgünüm. Çünkü şu anda Konya'dayım. Ben Antalya'da çekiyordum. Konya'dayım. Bunlar hepsi Konya'da yayınlanacak. Bugün günlerden salı, çarşamba gününe belki yayınlanır bu. Çünkü çok ben bunu fotoğraf makinesiyle çekiyorum. Sonra atıyorum bilgisayara, bilgisayardan bir de montajlaması var. Bunun kırpması falan var. O yüzden yeni fotoğraf makinesi aldım bunun için. Üçüncü duyurumda herhalde bizim kanaldan ilk baştaki jelibon yediğimiz Yusuf arkadaşımız o herhalde kanaldan çıkmak istedi bizden. Ayrılmak istedi. Eğer çok video isterseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve sağ alttaki butona basarsanız abone de olabilirsiniz. Görüşmek üzere.